Kapat gözlerini, gözümden derini. Zihnim bile bir an kaybolmuş gibiyim. Geçmişten izler var, silinmez hepsi. Kalbimde bir yara, durmuyor sesi. Nereye baksam gölgeler önümde. Adımlar ağır, yollar kördüğümde. Arıyorum huzuru içimde kaybolmuş. Bir cevap bulsam belki her şey çözülmüş. Zihnimde yankılanır boşluğun sesi. Her adımda artıyor bu yükün izi. Düşerken bir ışık ararım hep. Belki bulurum umut son nefeste tek. Çözülmez bu düğüm, kanar derin yaralar. Ama yine de beklerim içimde umut kalanlar. Hissettiğim bir girdap çeker beni derine. Geçmişin yükü ağır, sanki zincir elime. Kimseye diyemem, susar hep dilim. Kendi savaşımda yorgun biriyim. Her gün biraz daha kayboluyor düşler. Gözlerimde biriken buğulu keder. Zihnimin sesleri yankılanır içimde. Bir kurtuluş beklerim sessizliğimde. Zihnimde yankılanır boşluğun sesi. Her adımda artıyor bu yükün izi. Düşerken bir ışık ararım hep. Belki bulurum umut son nefeste tek. Çözülmez bu düğüm, kanar derin yaralar. Ama yine de beklerim içimde umut kalanlar. Bu dünya bir rüya, uyanmak isterdim ama gerçekler soğuk. Dokunduğum her şeydim, kırık bir makine. İşlemiyor doğru ama hala yürüyorum. İçimde sonsuz bir soru. Kapat gözlerini, kaybol bu sessizlikte. Her adımda yankılanır karanlık hikayede. Belki bir gün umut bulur bizi ama bugün zihnimde kaldı sadece izi. Zihnimde yankılanır boşluğun sesi. Her adımda artıyor bu yükün izi. Düşerken bir ışık ararım hep. Belki bulurum umut son nefeste tek. Çözülmez bu düğüm, kanar derin yaralar. Ama yine de beklerim içimde umut kalanlar. Kalanlar. Bu dünya bir rüya, uyanmak isterdim ama gerçekler soğuk. Dokunduğum her şeydim, kırık bir makine. İşlemiyor doğru ama hala yürüyorum. İçimde sonsuz bir soru. Kapat gözlerini, kaybol bu sessizlikte. Her adımda yankılanır karanlık hikayede. Belki bir gün umut bulur bizi ama bugün zihnimde kaldı sadece izi.
Kapat gözlerini. Kaybol bu sessizlikte. Her adımda yankılanır karanlık hikayede. Belki bir gün umut bulur bizi. Ama bugün zihnimde kaldı sadece izi.